Herkese merhabalar. Yine bir kemençe dersiyle karşınızdayım. Videodaki yorumlarda sürekli artık horon havaları, horon kaideleri istendiği için horona bir başlangıç amaçlı sıksara horonu ve o horondaki süslemi, o sık kısmını göstereceğim size. Yani horonların olmazsa olmaz hareketi bunlar. Direkt kaideye geçmek yerine böyle başlayalım. Daha metotlu, daha çalışarak gidelim. Zaman kaybetmeden dersimize geçelim. Evet, ilk 7-8 yayı göstereceğim size. 7-8 ritmi yayını. Bakın parmaklarımla hiçbir şey yapmıyorum. Sadece kemençeyi tutuyorum. Boş atacağım. La, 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 re, la. La, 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 re, la. 7-8 ritmi buydu. Şimdi 2-4'e geçelim.
2-4'teki yay ritmindeki olay 7-8'in sadece bilekten ve koldan daha hızlı gitmesi. 2-4 ritmi şudur. Yani şimdi sıksara horonunu size göstermeye çalışacağım. Geçelim. Sıksara horonu göstereceğim size ama yani bu sıksara horonundaki o çalınan şu kısım, horon kısmı, bu horon kısmı horon kaydelerinin hemen hemen çoğunda, %99'unda var. O yüzden bu sıksarayı da öğrenerek bütün horonlarda bu hareketleri kullanacaksınız. Notayla söylersek de mi ve sol parmaklarımız çalışıyor. Ama sadece re telinde, ince teldeyiz. Mi ve sol parmağım ince telde, tellerde olacak. Yayım da ikisinde hem ince hem orta tele aynı anda sürteceğim. Yayım ince orta, parmaklarım sadece ince telde olacak. Şöyle anlatayım. Bakın burada çift seslerim var. Re sol re sol. Re sol re sol. Re sol re sol. Sonrasında mi ile ileri giderken süslüyorum. Es. Es. Re sol re sol mi. Mi sadece süslüyor, bakın bastırmıyor. Değil. Sadece ince bir süsleyiş. Bu değil. Bu. İnce bir süsleyiş var onda. Burası birinci bölüm. İkinci bölüme gidelim. İkinci bölüme gidelim. İkinci bölümde burası. Bakın. 1 ve 2 birleştirdim. 2 de şöyle.
Bakın. Bakın. Re sol mi. Re sol mi. Re sol re sol. Mi. Boş. Es. 1 ve 2 1 ve 2 birleştiriyorum. Böyle başlıyoruz. 1 2'yi birleştirdim bakın. Burayı birinci bölümü iki defa çalın. Yapın. Sonrasında 1 ve 2 buydu. Sonrasında sıksarayda bazı hareketler var. Onları yapacağız. Bakın. Re sol, re sol, sol. Bakın. Re sol yaptım. Çift ses aldım. Geri geldim. Sol yaptım. Çift yaptım burada. Bakın. Mi re. Re sol. Re sol. Sol mi re. Re sol mi. Re sol mi. Mi re. Re sol sol süsleme. Özür dilerim. Re sol mi süsleme. Re sol mi süsleme mi re. Re sol mi süsleme mi re. Özür dilerim. Burası da 3. bölümde. 1, 2 ve 3'ü birleştirelim.
Yaptık. Şimdi dördüncü bölüme geçiyorum. Dördüncü bölümde yayda çiftleme var. Çift bir hareketimiz var. Şöyle göstereyim. Bakın. Yayım çift. Ne yapıyorum? Re, re. 3 re bir sol. Re, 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 sol. Bakın. Re, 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 sol. Mi süsleme. Bu hareketi bilekten yapmaya çalışın. Kol da girecek ama bilek çalışması gerekiyor. 1, 2, 3 ve 4'ü birleştirelim. 1, 2, 3, 4'ü birleştirdik. Sağ tarafa geçmeyi de göstereyim. Bir geçiş yapalım sağa. Bakın ne yaptım? Do'dayım. Do. İki yayım var. Bakın do la. Bakın. Do la re yapıyoruz. İki parmağımda oturup kalkıyor, re'ye geçiyorum. En baştan hepsini birleştireyim.
Sonrasında ikinci bölüm hareketleniyor. Son bölümü tekrar göstereyim size. Bakın. Bakın. Do. Bakın oradaki boş la'yı çok çok minim alıyorum. Bakın. Aldım do la do. Bakın. Do la do re do. Sonrasında do la re do re sol re sol mi. Dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bu hareketi çok çalışmanız lazım. Parmaklarınız ağrıyacak, yani çalamayacak halde olacak. O ara ara verin. Bir yarım saat, bir saat sonrasında tekrar devam edin. Günde 2-3 saat her zaman söylediğim gibi çalışmaya devam edin. Herkese iyi günler diliyorum. Kanalımı her zamanki gibi beğenip kanalıma abone olup videoları beğenirseniz çok sevinirim. Herkese iyi çalışmalar.